Oy Karadeniz aklıma gelip gelip duruyorsun oy oy. Sevdiceğimi aklıma uçurup getiriyorsun oy oy. Çağlar gibi dalgaların üstündeyiz oy. Yaylalara uçuyoruz oy. Pervaneyiz döne döne aşkından içiyoruz oy Karadeniz oy. Sevda için yüce yüce dağları aşıyoruz, kalbimizle yaşıyoruz biz. Gökte yıldız asılırken, kemençeler çalınırken horon horon koşarız biz.
Zeliş sağ pişirse pişirse pişi pişirir. Ama bana sakarca kayganası pişirir. Kaldirik kavurma pişirir. Fasulye diblesi pişirir. Sen az daha dur. Karı çizme. Az dur. Benim seninle daha işim bitmedi.
Kıvanç ne yapıyorsun oğlum? Bırak, bırak şunu, bırak. Kusura bakmayın. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Bir şey değil.
Rica ederiz. Kötü espri yapıyorum.
Pişman mısınız Kıvanç Bey?
Ki? Yalnız maşallah ne yediler ha? Ha? Hiçbir şey kalmadı.
Herkes bayıldı ama. Değil mi Hande Hanım?
Evet, otel memnun, müşteriler memnun. Hatta haftaya tekrar görüşmek istiyorlar.
Oldu mu iş be? Uğur Bey, Kıvanç Bey, siz niye sevinmiyorsunuz?
Vallahi süper oldu. Vallahi oley be. Zeliş Hanım.
Hadi gidelim hadi. Tamam hadi bak hava kararmadan gidelim biz ha.
Ya ben gidelim diye söz verdiydim ama.
Ha.
Acaba kalsak mı? Buranın gün doğumu çok güzel oluyormuş yani öyle değiller.
Gece de sahilde ateş yakıyorlarmış. Öyle de değiller.
Oo! Romance mi var?
Körüklemesene oğlum.
Ya öyle demeyiz hep birlikte yani. Gidelim izleyelim. Hem yani Soner de gitti. Niye kalmayalım ki? Değil mi?
Olur o zaman ha? Tamam kalalım.
Olur mu?
Olur.
Size kalacak mısınız Kıvanç Bey?
Kalmaz mıyım? Buralarda geceleri ortaya çıkıp gitar çalan ve şarkı söyleyen uzun saçlı yaratıklar oluyormuş. Sizi kim koruyacak o zaman?
Koruyun bizi Kıvanç Bey.
Madem öyle,
Ha.
siz de bizimle kalırsınız değil mi Hande Hanım?
Programıma bir bakmam lazım.
Tamam o zaman. Şöyle yapalım. Siz gidin hazırlanın. Biz de buraları toplayalım. Ondan sonra geliriz.
Tamam o zaman biz gidelim.
Hadi.
Aslı gel. Hadi.
Hadi.
Biz hemen hazırlanıp geliriz.
Hadi.
Ne?
Kaldır oğlum hadi.
Oğlum niye bu işleri hep biz yapıyoruz? Birine yaptıralım artık ya.